Bir zamanlar gökyüzüne bakarak büyük hayaller kuran küçük bir çocuk vardı. Adı Yamaç'tı ve en büyük hayali sevdiği futbol takımıyla şampiyonluk maçında oynamaktı. Her gece yıldızların altında bu hayalin gerçekleşeceği anı hayal ederdi. Bir gece Yamaç yine futbolcu olma hayalleriyle dolu bir uykuya daldı. Rüyasında dev bir stadyumda binlerce seyirci önünde favori takımının formalarını giymiş bir yedek oyuncu olarak oturduğunu gördü. Kalbi sevinç ve umutla çarpmaya başlamıştı. Maç kritik bir anına gelmiş, skor hala eşitken Yamaç'ın koçu ona döndü ve parmağıyla onu sahaya çağırdı. Yamaç bu anın hayalini kurmuştu ve şimdi gerçek oluyordu. Yan çizgide ısınırken stadyumdaki ışıklar altında parladı. Yamaç yorgun bir arkadaşının yerine oyuna dahil oldu ve ilk dokunuşuyla topu mükemmel bir şekilde kontrol etti. Rakipler arasında dans eder gibi hareket etti, topu bir arkadaşına attı ve oyunun ritmine hemen uyum sağladı. Maçın son dakikalarında bir arkadaşı uzaktan yüksek bir top gönderdi. Yamaç gözlerini topa dikti ve tüm gücüyle yükselerek muhteşem bir kafa vuruşu yaptı. Top kalecinin üstünden ağlarla buluştu ve stadyum zafer şarkılarıyla inledi. Sevinç içinde takım arkadaşları tarafından havaya kaldırıldığı anda Yamaç yavaşça gözlerini açtı ve kendini yatak odasında buldu. Rüya o kadar canlı ve gerçekçiydi ki yüzünde hala bir gülümseme vardı. Yıldızlar hala parlıyordu ve Yamaç bir gün bu rüyanın gerçek olacağına daha da inanıyordu.